Videoya geçmeden önce like atmayı ve yorumları sağa kaydırıp hype kısmından beni desteklerseniz bu tarz videoları yapmamda bana motive olursunuz.
Sonda herhalde canavardan kaçacağız bu arada. Öyle bir...
İyi seyirler. Arkadaşlar bildiğimiz Backrooms evreni ama birbirimize zincirliyiz.
Evet.
Evet.
State Trooper Steel'im. Acaba benim beynim bunu korku oyunu olarak algılayacak mı? <chuckles> O da ö- ö- iyi bir soru mesela.
Bu, bu bir yere gittikten sonra duruyor mu? Bir uzayalım bekleyin.
Tabii tabii şimdi bunu ona göre
Ha,
Aa evet.
yapacağız mesela.
Zincirimiz var tabi.
Makarası o.
bu ne lan?
Yok. Boş ver abi, öyle şeylere gerek yok.
Mesela ben atlasam burada beni tutuyor mu şey?
Heh.
Deneyek mi onu?
Dene dene.
Tabii öbür tarafa atlamamız lazım şimdi.
Lan öl.
E ile E ile pulllayacağız işte.
Abi olmuyormuş.
Cesedini çekiyoruz.
Evet ceset, cesedim şu acı çekiyor. Abi <laughs> neyse siz kaçın abi, tamamlayın bakayım burayı.
Dur ya.
Gel Furkan abi yıkayalım.
Çekelim abi ya NamenWy.
Dur dur doğacağım doğacağım şimdi. Hadi oğlum selamünaleyküm.
Ha, tamamdır. Haydi bakalım. Evet aga, ne diyor?
<laughs> Abi tipler niye?
Herkes bize bakıyormuş. Bizi arıyormuş.
Ben odaklanamıyorum ki.
Hadi yine gidelim, bu boş yapıyor lavuk ya. Kanka durun ha. Tamam, bunlar kolay.
Sonda herhalde canavardan kaçacağız bu arada. Öyle bir...
Aa, beni çeksenize çekin.
Oh no.
Furkan abi çek.
Çekmeniz lazım.
Lan ne oğlum?
Geçtik geçtik. Sıkıntı yok.
Bir.
Geçtik.
Red light, green light.
Bu ne? Red.
Harbi mi?
Bayağı özgün özgün bir oyunmuş.
Ben çok başka hayal ediyordum. Ama olsun, sıkıntı yok.
Ne?
Ne anlamı var ki bunun şimdi şeyle şeyinle?
Evet evet çok garip.
Yani sanki şeyin şey olunca aynı anda duramıyor muyuz?
<clears throat> Bu ne?
Hot potato. Hmm. Gelin bakalım.
Anlamadım ki ne yapacağız?
Ee,
Lan!
Lan bu ne?
Ne oluyor?
Lan yapacağım ben bunu.
ver bakayım ona.
Aa. <laughs> Bu ne?
Biri patlıyor.
Hayır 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 hayır. Şarkı sesi çok...
Hayır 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 abi, main karaktere bir şey olmasın ya. Hayır abi.
Ateş.
Ver.
<chuckles>
Aha.
<laughs>
E şimdi ne olacak? Çekelim.
Aa, E'ye basıyor çekiyor.
Çekin bakayım beni.
Aa, yeni bir yeni bir özellik mi açtık acaba?
Bu muydu?
An <laughs>
Beni, beni götürün bakayım oraya. Evet. Ben geldim gene. Yol mol kırılmasın şimdi. Bak pistol bak
o, o
Mayın mı?
gözümü bak beni cezbediyor. Bak zaten State Trooper başlığımı taktım.
<laughs>
Şapkamı taktım.
Değişik bir teması var ama ya. Asıl Backrooms ama dediğim gibi herhalde sonda.
Makara sonda galiba ya. Bunlar oyunu öğretiyor.
Backrooms içinde bu parkurların hepsi var mı acaba?
Aynen.
Gidip görmek lazım.
Oyun oynayabiliyor muyuz ya?
Arcade makinesini bul ve oyunu yen.
Tamam yenelim. Bu.
Um. <clears throat>
Evet. Hepiniz gelin bakayım oynayalım.
E nasıl başlayacağım?
B'si bastım.
Bu ne? Ananı sikeyim. Eğlendim.
Geçtim bunu. İlla sürüklemesi gerekiyor. İki kere tap atıyor.
Aa. Yo olmadı böyle.
Oluyor da tap atmıyor yani. Oluyor diye.
Güzel.
Ben oyunu bitirdim. Hayır. Sol, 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 sağ, sol. Kanka yani.
<laughs> Abi ne yaptınız?
<chuckles>
Kanka gitti atladı şeyden bu.
Abi.
Dümdüz.
Zincirler şu an beni engelliyor bildiğin.
Ya. Çek bari bizi.
Abi.
Ya kanka. Masti oğlum ya.
<chuckles>
Kanka bu atladı aşağıya. Ben de düştüm atlayınca hani zincir çekti beni.
Ben önden gideyim bir sonra üç hakkımız var ya ondan şey yaparız diye düşündüm.
Onu konuşup yapsaydık keşke.
E ne olacak şimdi sıfırdan mı?
Yok yok.
Tamam tamam iyiyiz.
İyi güzel.
Evet, tamam.
Sıkıntı yok. Sıfırdan olsaydı herhalde hönkürürdük.
Evet, evet.
Düz.
Atla Musti. <laughs> Ya bu kadar bahtsızlık olamaz ya.
Çek çek çek. Dur dur çekelim şunu.
Tamam.
Beyler söylüyorum sol sağ sağ.
Gel be kardeşim.
Sol. Tamam.
Sağ sağ.
Evet.
Sağ.
Beni çekin.
Abi gidemiyor, şey yapamıyorum.
Sol sol. Hayır.
Kafanı kırdım çocuğu.
Dur ayarlıyorum ben, siz bir rahat olun.
<laughs> Bug'a giriyorum.
Gelin bakayım.
Sol mu?
Allah'ım düz müdür sağ mıdır ya? Sağdır ya. Mı acaba?
Abi.
Tamam öğrendik. <chuckles> Öğrenmiş olduk
<laughs>
<laughs> Abi şu an ha- şeyimiz kayıyor bizim.
kanka.
Şaftımız kayıyor. <laughs>
Heh. Tamamdır. Heh. Gelin abi.
Abi ben gelemiyorum. <laughs> Kaldım orada. Bug'a girdim. Siz ilerleyemiyor musunuz bensiz?
Öbür tarafa bak bekle. Hayır hayır bekle. Evet. Ama dur ayarlayacağım. Heh.
Aa.
Tamam gelin abi bakayım buraya.
Lan bana ne oluyor?
Rahatta kalın abi gelin bakayım. <chuckles> <chuckles> Merhaba.
Bu ne?
Neymiş bu?
O.
Oo.
O.
Ananı.
Abi bunları dodge'layacağız beraber işte arkadaşlar.
One short.
Crossfire.
<laughs> Crossfire'dan.
Yine burada.
Lan ne oldu?
Çekin beni.
Çek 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 çek.
Bir canım bir canım bir canım.
Tamam ya. Rahat. E, çok basit ya. Aa sizin canınız mı o?
Aa.
Evet.
Fixlenmedi.
Ne farkı var ki sanki? Tren vurur ölürsün. Tren gelecek tren.
Ama önden geçmedim ki.
Değdi birazcık galiba ondan ya.
Of ya.
Olsun.
<laughs> Abi benim yine şaftım kayıyor.
Gel gel geçelim. Ez, let's go. Hmm.
Kayaların çiçeklerin sütunların arkasına saklanın mı?
Arkasına.
Üstüne üstüne çabuk gel.
Ölüyormuşuz değil mi? Komik olur.
Yok yok hayır ya. İşte gelecek lavuk. Bizi şundan sorunacağız. Makara o galiba. Riske atalım mı? Atmayalım ya.
No risk no life.
No way.
Oğlum yapma.
Oğlum gel şuraya ya. Watch where you step. Yo. Bunu sola falan koymuşlar. Sanki bir tane şey oyunu vardı ya. Susam oyunu vardı ya.
He.
Ben kedi oldum.
<laughs>
Ona benziyor. Ha, neye onu?
Gelin gelin lan korkanın çocuğu.
Bak kayada mı? Tamam olur olma olur ya şu an. Korkan. Abi. Abi.
Çiçeğin arkasına geç. Çiçeğin arkasına geçin.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hayır kaya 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 kaya.
Lan.
O çiçek işe yaradı mı?
Tamam tamam. Çek.
Evet.
Tamam Musti sendeyiz.
Benim yazdım.
Helal kanki hadi. Çek kanka.
<laughs> Tek başına kayayı yukarıya taşıyamam.
Hallettin ya, hallettin kanka.
<laughs> Türkay yukarı taşıyan adam.
Ne yapıyorsun şu an? Sola git, sola git, sola. Tamam. Oğlum dümdüz dümdüz galiba. Forgive me this.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hah.
Helal be.
Son anda gelecek diye korktum bu arada ya. Hah.
Bu ne? Gülücük.
Oğlum canavar var burada. Abi.
Ne yapacağız?
Bu ne ya? Bu mu lavuk?
Ne yapacağız?
O.
Lan ne oluyor?
Kanka oğlum çek. Oğlum ben içindeyim.
Kılıç var burada, kılıç. Kılıcı almamız lazımdı.
Dur tamam.
Dalıyor saldırıyor.
Aldım ben smoke.
Ben de öyle.
Tamam yok öldüm.
Lan herkes öyle.
Tamam çek tamam.
Arkadaşlar.
Vallahi bırak.
Ne?
Siz rahatta kalsanız ya. Aa.
Oğlum bir an sıfırlandı sandım.
Gelin. Abi. Kestim lavuğu. Chapter biri geçtik. Chapter iki.
İkinci bölüme.
Simon Says.
Silence.
Tamam. Klasik. Oy işte bu kılıç mekanikleri biliyorsun ne kadar bayıldım ya. Bana böyle kılıç vereceğim oynayacağım ben onunla. <laughs> Evet, Eray bu mesela bu oyunu oynayamaz. Kanka gel.
E basın yeşil.
Evet evet.
Anlamadım ki ne yapacağız tam olarak.
E basılı tutacağız işte. Yeşil hep beraber.
Ha.
Sonra da yollayacağız işte. Bayağı zormuş kanka.
Pembe kırmızı.
Ha öyle pembe kırmızı yapacağız.
Oldu mu?
Nasıl?
Hayır, sırasına göre kanka, sırasına göre. Bak durun bir, basmayın hiçbir şeye. Bak mavi,
Mavi, kırmızı.
Mavi, kırmızı, yeşil. Mavi, kırmızı, yeşil.
mavi, kırmızı, yeşil. Mavi, kırmızı, yeşil. Tamam. Yeşil, mavi, pembe, pembe. Yeşil, mavi, pembe, pembe.
Kırmızı, mavi, yeşil.
Kırmızı, mavi, yeşil, pembe.
Kırmızı, yeşil.
Kırmızı, kırmızı, mavi, yeşil, pembe.
Evet. Altın seviye.
Lan.
Kırmızı, mavi.
Kırmızı, mavi. Ne oluyor?
Ekran gitti.
Bende de.
Hadi girelim. Burada bir bence jumpscare yiyeceğiz. Ben size söyleyeyim.
Geri dönüş yok mu? Oğlum niye atladın?
No.
<laughs>
Geri dönüş yoksa niye attık abi?
Aha, asıl mekan buralar herhalde.
Tamam. Heh. Bura açılacak altımız birazdan galiba.
Kaçın lan?
Hı.
Koş.
Lan! Korktum.
Sol.
Top geldi daha demin.
Sollarda falan. <laughs> Sol, sol, sol.
Sağ sol.
Gelince sola kaçalım işte ya. Daha basit.
Dur.
Hızlı olalım. Direkt geçeriz. Durun bir.
Şuradan şuraya atlayıp atlamayayım ya.
İkinciye gidelim ya işte.
Duruyordum.
Geçeceğiz buraya.
Oha. <laughs>
<laughs> Kafama düştü.
Duralım.
Abi ilerleyelim bence full.
Hadi gel ya, aynen go.
Durmayalım.
Arkalar açılıyor bak bak, görüyor musun?
Geliyor geliyor.
Evet evet evet.
Beyler yetişemeyeceksiniz sanırım.
Çekiyorum ben de.
Yo.
Yetiştik oğlum ya, sen bir rahatta kal.
Koş yine, koşmaya devam et. Durma.
Evet, koşmamız lazım. Oo tamam tamam yaptık bu arada. Ya da ucu ucuna falan gidebiliriz. Gel.
Yok ya, yaptınız.
Ucu ucuna. <laughs> Aha. Full lever.
Ee aga. Bulmaca mı bu, ne bu? Pull three levers. Ha, üç tane şey çekeceğiz.
Evet, burada burada burada.
Tamam, nerede?
Oğlum çok ses efekti var. Fa- Korkuyorum seslerden.
Öbürü. Beraber ilerleyelim mi kanka bak?
Çok ses var. Kulağım.
Ee, kanka bir beraber gidelim. Ne oluyor? Ne taraftan?
Si- Zincirimiz düğüm olsa ne olur acaba?
Burada.
Aa bu ne?
Gelin.
Lan kafam sığmıyor.
<laughs> Harbi sığmıyor bu arada.
Ben geçeyim.
Aa büyük karakterin kötülüğü bak görüyorsun.
O zaman bize bir çare kaldı. Ben en küçük karakter seçip bunu da.
Kader.
Aa.
Sağ mı sol mu?
Sol.
<laughs>
En sol.
<chuckles>
<laughs> Anladınız. Ee, okey.
I promise you will reap as you have sown.
Peki ikimiz ayrı yerlerde olsak ne olur? Ölmek istiyorsan yeşile oy ver. Benim şarkı söylediğimi duymak istiyorsan kırmızıya oy ver. Hangisi?
Ölmek istiyorsan mı dedi o? Dur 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 bir. Sen nereye gidiyorsun? Bir saniye. Bir topluluk kararı olacak. Bir saniye. Ne abi?
Tamam.
Neydi?
E, şarkı, ben şarkı söylemesini duymak istemiyorum.
Şarkı mı? Şarkı tamam.
Hatırlamıyorum.
Sorry.
Şarkı duyuz. Ama telif olmasın şimdi. Onu ayarlamışlardı ya.
<laughs> Vallahi çok ayarlamıyorlar da. Ama
Aga gelin ya, gelin ya. Şuraya gelin. Boş ver bakalım.
Öleceğiz buraya gelirsek.
Tamam işte tekrardan şey yapacağız işte, geleceğiz şeye.
Ne bu? <chuckles> Bu ne?
<laughs> bu ne oğlum bu?
Merhaba.
<laughs> Bir P N G dosyası.
<chuckles>
Aha. Ne oluyor?
Aha.
Bu ne abi?
Ben de anlamıyorum şu an. Ne olduğunu.
Bro, bu, bros think they were cooking. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Abi bu ne, bitti mi şimdi? Ee?
Dediğim.
<laughs> Ölüm, öfke, şeytani, tek başına cinayet.
Kanka bir tane çizgi film şey vardı da ona benzettim ya.
<laughs> Laneti dünyanın güllerinin kutsanmış olanlar tarafından korunması gerekiyor.
Ne istiyor?
Hmm.
Anlamadım ki hocam bu işten.
Ne alaka oğlum?
<chuckles>
Şu an anlamaya çalışıyoruz ya. Arka odalardan kaçtık.
Bu mu?
Teşekkür ediyoruz abi. Çok güzel oyundu. <laughs> Abi Roblox oyunları niye?
Yay.